Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu Toronto'dan neden ayrıldığımızla alakalı. Daha önce Halifax'a neden geldiğimizle alakalı bir video vardı ama bu spesifik olarak Toronto ile alakalı bir video. Oradan neden ayrıldık ve ne arıyorduk? Bundan daha önce biraz bahsetmiştim ne aradığımızla alakalı ama neden ayrıldığımızla alakalı da biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle biliyorsunuz Toronto'ya biz ilk e, gelişimiz bundan neredeyse beş sene önce. Orada birkaç sene yaşadık. E, birkaç sene yaşadıktan sonra Toron- Toronto'dan ayrılıp Halifax, Nova Scotia'ya yerleştik. Şimdi Toronto'dan ayrılma nedenlerim belli, e, bir, birkaç belli noktada birleştirmek istiyorum. Birincisi olarak yaşam, e, ev evle alakalıydı açıkçası, yaşam değil, <laughs> evle alakalıydı. Yani ev, e, barınmayla alakalıydı. E, çok pahalıydı Toronto'da kaldığımız. Yani çok pahalıdan kastım sürdürülebilir bir yaşam değildi benim açımdan. Ve bir başkasının evine veya dairesine kira ödemekten çok yorulmuştum. E, ve beni yoran şeylerin en büyük, en, en başına gelen şey biri buydu. Yani şeydi. Başkasının mesela evini tutmak istiyorsunuz. Yok kredi skoru, altı ay peşin veya ilk ay son ay peşin üstüne depozito falan da filan da taşınacağınız zaman on tane şey. Bir de bizim köpeğimiz olduğu için Toronto'da da Toronto'ya gelmişti sonradan Türkiye'deki köpeğimiz. Ee, köpek olduğu için bu sefer ayrı e, nazla <laughs> ev sahiplerinin nazıyla uğraşıyorduk. Yani köpek kabul etmiyoruz. Atıyorum belli bir büyüklükteki köpeği kabul ediyoruz. İşte sadece kedi kabul ediyoruz. Zart zurt. Bir sürü saçma sapan neden. Tabii bunların e, Toronto'da yaşarken Halifax'ta da yaşadık. Bunlardan da bahsederim başka videoda veya videoda. Neyse. Artık o hem kiraların pahalı olması hem ev sahibi olmak istemem. Yani artık e, ev sahiplerinin davranışlarından sıkılmam <laughs> veya ne bileyim e, kendi evimde yaşamak istemem. Neticesinde Toronto'dan ayrıldım. E, bunun için e, daha küçük bir eyalete veya daha küçük bir şehre geldim diyebilirim. Birincisi evde. İkincisi iş koşulları, yaşam koşulları. Şimdi iş koşulları derken Toronto'da iş mi yok? Toronto muhtemelen Kanada'da şu an bula iş bulabileceğiniz en çok iş bulabileceğiniz yerlerden birisi. Yani iş çoktu. Aşırı çok iş vardı. Ee, ben biraz sabırsız bir insan olduğum için tabii iş aramaya kalktığımda başvuruyorsun, işte oraya buraya rezüme gönderiyorsun, LinkedIn'den ulaşıyorsun, bilmem neden ulaşıyorsun. Kısa bir süreç içerisinde sonuç alamayınca ve bu ev konusu, bu arada ev konusunda şöyle şunu notu da e, eklemek isterim. E, evimiz, bizim yaşadığımız ev satıldı ve biz o evden çıkmak durumundaydık ve bir sürü yere başvurduk. Yani bize belli bir süre verildi çıkın diye. E, biz bunun neticesinde bir sürü yere başvurduk ve yüzde doksan dokuz yanıt alamadık. yüzde birlik, e, şeyde çok pahalı geldi bize. Yani, yani şöyle söyleyeyim, Toronto'da bizim istedi-, yaşamak istediğimiz yerlerde, mahallelerde veya ev tipinde ve köpek kabul eden, üstüne işte büyük ırk köpek kabul eden yerlerin fiyatı iki bin, iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz. Yani bu downtown falan da değil. Bayağı Toronto'nun kuzeyi veya başka Toronto'nun dışında şehirler yani. Yani iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz veremem. Vermem. Yani çok saçma. O, o kadar para vermek bana saçma geliyor. Ne kadar para kazanırsam kazanayım. Neyse. İş konusunda dedik. Bu ev konusu beni rahatsız ettiği için işte işlere de başvurdum. Oradan da pek bir ses çıkmadı. Artık şeyi düşündüm. Yani, yani herhangi bir iş yapabilirim. Zaten biliyorsunuz ben, e, çok bahsetmedim muhtemelen ama Toronto'da çok farklı işler yapıyordum. Bir sürü, e, iş skalasında, e, çalıştım diyebilirim. Yani bir sürü iş derken aynı anda bir sürü iş değil de farklı iş, e, skalası diyebiliriz. Ama profesyonel hayatta, e, okul okuduk, işte bilmem ne oldu. Ondan sonra işte kendi işini yapmak istiyorsun. Kendi mesleğinin işini yapmak istiyorsun. Ee, yoktu açıkçası. Vardı da işte kısa sürede ben ve eşimle alakalı pozitif bir sonuç bulamadık. O kısa sürede bizim evden ayrılma sürecimizdi. Yani evden satılmış, satılmış olan, olan evden çıkıp yeni bir eve, yeni bir kiralık bir yere bulma sürecimizdi ve bu kısa süreçte iş bulamayınca ve ev konusunda sıkıntı yaşayınca Toronto'dan ayrıldık. Şimdi üçüncü kısma gel-, gelirsek, hani ev dedik, iş dedik. E, iş bulurduk bu arada. Yani biraz daha kalsaydık imkansız değil. Toronto'da kendi alan-, alanımızda, I T alanında, bağlantılarda iş çok. Bulabilirsiniz siz de. Biraz, e, biraz çaba sarf etmek ve beklemek, sabırlı olmak gerekiyor. Neyse. Şimdi, e, üçüncü olarak yaşam. Genel olarak yaşam bir çatı, bir başlık belirlemek istedim. Yani şöyle, nasıl bir yaşam? Toronto'da İstanbul yaşamının aynısı belki de çarpı iki mi? Hani hız olarak çarpı iki çarpı üç mü denir nedir? O tarz bir yaşam söz konusuydu. E, tabii ben de bir İstanbullu olarak, e, eski bir İstanbullu <laughs> olarak o yaşamdan artık biraz sıkılma, eşimle de öyle, Hazal'la da öyle. Biraz sıkılma, biraz kendimizi arayabileceğimiz, kendimizi bulabileceğimiz pardon, bir sakin bir yaşam, e, diliyorduk. Tabii bunun için, bunun için de Toronto, mesela önce Toronto'nun dışarısındaki şehirlere baktık. İşte Kitchener'dır, ne bileyim, Oshawa'dır, işte kuzeyde, e, Barrie falan filan, o taraflara baktık. İşte ev kira yok, olmadı, olmadı, olmadı falan deyince yani Kuzey Ontario şehirlerine baktım. Oralarda çok soğuk artık. E, farklı şehirler, Calgary'dir, Edmonton, işte Vancouver, hiç olmaz Vancouver. Aa, en olabilitelerinden biri Calgary. Yani şu an benim, e, mesela taşınmak istesem Calgary'ye giderim. E, Alberta eyaletinde. E, Evet, yani sözün özü Toronto'dan ayrılma nedenlerimizden en büyük üç nedeni bu üç nedendi. Kalabalık yaşam ve yani metro, tabii ki metro sistemini <laughs> falan özlüyorum. O Toronto'dayken aracım yoktu. Bir tek elektrikli motosikletim vardı. Ama onunla da işte lokal takılabiliyordum. Yani Toronto'nun her yerini gezemiyordum yani batarya sorunundan dolayı. Ee, ziyadesiyle Toronto'dan ayrıldık. Bunlar da nedenleri. Ee, peki Toronto'dan ayrıldığıma pişman mıyım? Aslında hayır, pişman değilim. Ee, ama özlediğim şeyler de olmuyor değil. Ee, orada orada bulabileceğiniz imkanlar, hem yani sabretseydik iş imkanları belki bize farklı kapılar açılabilirdi. Daha burada bulacağımız, bulduğumuz işlerden daha da fazla maaş alabilirdik ki zira öyle bir durum söz konusu. Çünkü burada bul, burada yaptığın işle Toronto'da yaptığın aynı iş Toronto'da daha fazla para ediyor. Çünkü buranın e, yaşam koşulları, işte minimum wage'i falan her şeyi e, farklı yapılandırılmış. Tabii çok büyük bir fark yok ama yine de Toronto'da daha çok kazanıyorsun. O bir gerçek. Her işin, her işin gerçek geçerli olmayabilir ama kendi iş yerimiz e, için bunu söyleyebilirim. Evet. E, pişman değilim dediğim gibi. E, Halifax'ta yaşıyorum. Nova Scotia eyaletinde. Pişman değilim. Lakin bulamadığımız şeyler var. İşte yiyecek, içecek tarzı şeyler. Tabii buralarda da yavaş yavaş işte Türkiye'deki ürünler, işte Arap marketleri, Türkiye ürünleri falan bulunuyor. Bulunmuyor değil. Ee, ama tabii biraz uzak. Ee, onun dışında işte yemek içmenin dışında e, arkadaşlarımızın çoğu Halifa şey Toronto'da kaldı. <laughs> Var buradaki de arkadaşlarımız da Toronto'ya gidiyor. Gitti. Ee, onun dışında çok bir şey aramıyorum ya burada. Yani e, doğal, sessiz, sakin bir ortamda yaşadığım için kendimi şanslı sanıyorum. Ee, kendi evim var. Ee, bunu bir artı olarak görüyorum. Ee, zira Toronto'da kalsam bu çok imkansızdı diyebilirim. O yüzden e, Toronto'dan ayrılma nedenlerim bunlar. Mutluyum burada. E, Toronto'da bulamadıklarımı bulma şansım oldu. Daha yaşam, daha e, yavaş bir yaşama sahip <laughs> oldum diyebilirim. Yani çok fazla trafik yok bulunduğum eyalette, şehirde çok fazla e, insan yok. <laughs> E, evet. Beni takip etmeyi e, istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Altını e, siz neden Toronto'ya taşınmak istiyorsunuz veya Toronto'daysanız neden ayrılmak istiyorsunuz veya ayrıldıysanız veya Halifax'a neden gelmek istiyorsunuz vesaire vesaire yazabilirsiniz. Hoşçakalın dostlar.